Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde olan Legolarınızdan yapabileceğiniz bir Lego fidget'ı göstereceğim. Bu şekilde aşırı böyle tatlı bir tane fidget. Bu gerçekten evde iki malzemelerle yapabileceğiniz bir fidget. Şimdi yapılışına geçelim. Çok uzatmak istemiyorum. Bu şekilde ihtiyacımız olan malzemeler bu şekilde. Zaten yapınca göreceksiniz ama zorunlu olan malzemeler bu yay, bu, bu, bir de iki tane şu parçalardan ve ikili ikili olacak şekilde bu parçalardan lazım. O zaman hemen başlayalım. Şöyle bunları kenara alalım. Bu şekilde bu iki parçayı böyle birleştiriyoruz. Ortasına, bu ortası noktalı parçanın ortasına bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde olması gerekiyor son halinin. Duvar yapacağız. Duvar olarak bu şekilde duvar yapacağım. Yeşil temalısı, yani yeşil temalı yapmak istediğim için yeşil ağırlıklı parçalar kullandım. Gördüğünüz gibi bu şekilde duvarımızı oluşturduk. Birinci katını bu şekilde gözüküyor. Şimdi ise ikinci katını yapacağız. Şu parçalardan olmadığı için bu beyaz parçayı kullanacağım ama varsa siz onu da kullanabilirsiniz. Sonra bu aksesuar olsun diye, güzel dursun diye bu şekilde kenarlarına şu tatlı tatlı boncuklardan koyacağım. Bu şekilde gözüküyor burada. İki kat duvar yaptık. Bu şekilde gözüküyor. Çok net gözükmüyor olabilir. Özür dilerim. Gördüğünüz gibi. Ay. Bir şey oldu. Tamamdır. Her şey yolunda. Bu şekilde kenarlarına gördüğünüz gibi aksesuar olarak boncuk diziyorum. İsterseniz siz başka bir şey de yapabilirsiniz tabii ki. Ama ben böyle bir şey yapmayı tercih ettim.
Son görünüşü böyle gözüküyor. Bu şekilde ana tabakayı yapmış olduk. Şimdi içindeki şu deliğe bunu takacağız. Şu şekilde bu parçayı da göstereyim. Bu şekilde. İçine takıyorum. Bu şekilde gözüküyor şu an. Bu şekilde. Sonra ise bu yay ile bu parçamız kaldı. Bu parçayı buraya takıyoruz. Ve daha doğrusu hemen buraya takmayalım da şuradaki beyaz şey var ya, onun ortasında bir çubuk gibi bir şey var. Bunu takıyoruz. Sonra bunu da şu ortasındaki yuvarlağa yay oturacak şekilde yapıyoruz ve gördüğünüz gibi Lego fidget'ımız hazır. Eğer yay bulamazsanız gördüğünüz gibi mesela burada benim bir kalemim vardı. Şu kalem mesela bu tükenmez çıt çıtlı kalemlerin içinde yay oluyor. Göstereyim size. Bu şekilde içinden yay çıkıyor. Eğer bitmiş bir kaleminiz varsa onun için kullanabilirsiniz. Yayını çıkartıp içine koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda benim de iki tane Lego'dan fidget'im oldu. Gerçekten çok güzel. Bu biraz daha altta duruyor. Çünkü onu 3 kat yaptım. Siz de isterseniz böyle kolay kolay bozulmaması, çıkmaması için 3 kat yapabilirsiniz. Bu şekilde bunun kenarlarına bazı aksesuarlar kullandım. Bunun da ortasına bazı aksesuarlar kullandım. Daha tatlı gözükmesi için. Siz isterseniz bunun gibi koymazsınız. Ya da bunun gibi koyarsanız sizin fikriniz. Ya da 3 kat yapabilirsiniz. Hiçbir şey değişmez. Kendi zevkinize göre tasarlayabilirsiniz. Görüşürüz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.